Günaydın. Kahvaltı hazır.
İstemiyorum, çık.
Senin yerinde olsam bu fırsatı kaçırmazdım. Son yemeğin olabilir. Keyfini çıkar bence. Böyle bir tekne sefası bir daha geçmeyebilir eline. Denizin üstünde. Nefis bir kahvaltı. Günaydın.
Kızıma ne yaptığını görüyor musun? Oyun bitsin artık. Biz gidelim. Yağmur hiç hoşlanmadı bu oyundan.
Az kaldı. Gideceksiniz. Ama nereye? Orası belli değil işte.
Ölecek miyiz anneciğim? Artık oyun gibi gelmiyor. Gerçekmiş gibi geliyor.
Yok öyle bir şey bir tanem. Aklına getirme böyle kötü düşünceleri. Bizim biraz burada kalmamız gerekiyor. Baban gelecek, merak etme. Sen dua et işlerini çabuk bitirsin.
Tamam, hep dua ediyorum zaten.
Limandan ne zaman ayrılmış? Dün gece mi? Tamam. Aramaya devam edin. En ufak bir bilgiyi bana hemen haber vereceksiniz, tamam mı? Demek ki Batu onları tekneyle götürdü.
Tekneyle gitmiş olsalardı Harun onları bulurdu. Tekneyi tanır. Mutlaka marinayı kontrol ettirmiştir.
Bu yeni bir tekne. Aldığından kimsenin haberi yok. Harun'un da.
Efendim.
Konuşabilir miyiz?
Bana bak. Şu anda senin zırvalıklarını...
Eda ve Yağmur'la ilgili.
İşin içinde senin de olabileceğini tahmin etmeliydim. Neredeler?
Ben hiçbir zaman Kenan'ın pis oyunlarına alet olmadım.
Bana onların nerede olduklarını söyle.
Kesin bilmiyorum. Sadece tahmin ediyorum.
Doğruyu söyle. Ortağınla mı konuştun? Beni yanlış yönlendirmek için şimdi de seni mi kullanıyor?
Onlar için endişelenen bir tek sen değilsin. Ben hem sana hem de onlara yardım etmek istiyorum.
Sana neden inanayım?
Bir çocuğun hayatı söz konusuyken kim yalan söyleyebilir ki?
İzin ver ben de elimden geleni yapayım.
Kimsenin karışmasını istemiyorum.
Bak, şu an için her şeyi unutalım. Sen de ben de. Aramızdaki sorun Eda ve Yağmur'un hayatından daha önemli değil. Onların can güvenliği her şeyden daha önemli. Bugün omuz omuza verebiliriz. Onlar için.
Yanlış yapıyorsun Harun Arslanlı, yanlış! Çenen düşmüş senin. Risk alıyorsun ha? Kiminle konuşuyorsun, ne yapmaya çalışıyorsun?
Kenan yeni bir tekne aldı. Dün gece de o tekneyle açılmış. Büyük ihtimalle Eda ve Yağmur da yanında.
Cehennemin dibine de gitse bulacağım onu. Neredesin Allah'ın belası? Tekrar arayacağını söyledim, bütün gece aramadın. Niye?
Sakin ol dostum. Sana düşünmen için zaman verdim. Kötüye kullanmadın değil mi? Lüzumsuz konuşmalar yapmadığını düşünüyorum.
Kızımın Eda'nın sesini duymak istiyorum.
Hayat bu kadar kolay olsa keşke. Değil mi dostum? Herkes benden bir şeyler istiyor bu aralar. Kendimi çok önemli biri gibi hissettiriyorsunuz bana. Sağ olun.
Benimle dalga geçme serseri. Seslerini duymak istiyorum dedim. Niye vermiyorsun telefonu ha? Ne yaptın onlara?
Bağırarak bir yere varamazsın dostum. Önce sen kimle konuştuğunu söyle bana. Aradığımda telefonun meşguldü.
Eda ile Yağmur'la konuşmak istiyorum dedim sana. Dediğimi yap.
Kurallarımızı unuttun mu yoksa? Bir seçim yapman gerekiyor Harun Arslanlı. Zaman doldu. Eda mı? Yağmur.
Seni seçiyorum gerizekalı. Artık kuralları sen koymuyorsun. Şartlarımız eşitlendi Kenan Atakan. Konuş!
Abi yalvarırım bırak onları. Bitir artık bu saçmalığı. Onların bir suçu yok. Kimsenin bir suçu yok. Hani hepsi geçmişte kalmıştı abi. Beni seviyorsan, kaybetmek istemiyorsan vazgeç abi.
Bir seçimde sen yapmak zorundasın aşağılık herif.
Ödeyeceksin bunu Harun. Çok pahalıya ödeyeceksin. Çıkın dışarı. Çıkın!
Gel Yağmur. Gel canım. Korkma.
Geçin şuraya. Hadi çıkın. Geçin şuraya. Geçin, geç dedim sana.
Yalvarırım.
Kapa çeneni.
Çok korkuyorum anne, çok.
Korkma bir tanem. Bir şey olmayacak.
Sustur şunu. Sen de sus.
Harun, ikisini de bırakacağından eminim. Benim için yapar bunu, göreceksin bak.
Batu ya da Kenan, adı her neyse. Kendi öz kardeşini sevdiğinden bile emin değilim. Ben de kardeşinden vazgeçtiğini düşünmeye başlamıştım.
Kazandığını sanıyorsun ama bilmediğin bir şey var. Sen katil değilsin. Katil olan benim dostum. İstesen de Ece'ye zarar veremezsin. Senin pamuk gibi bir kalbin var.
Bu kadar emin olma. Ok yaydan çıktı artık Kenan. Kardeşinin hayatı parmağımın ucunda.
Böyle yaparak şansını iyice zora sokmaya başladın. Silah var mı elinde? Silah var mı elinde? Hadi şimdi uslu çocuk ol ve bırak onu. Biricik aşkın. Dünyalar güzeli kızın. Karşımda tir tir titriyor, unutma.
Sen de benim neler yapabileceğimi unutma.
Yapma Harun. Tanırım seni.
Abi, abi kurtar beni ne olur. Abi lütfen yardım et.
Sen ne yaptığını sanıyorsun? O manyağı iyice çıldırtmak mı istiyorsun ha?
Bak Harun, onu tanırım. Sana sadece yardım etmeye çalışıyorum.
Senden yardım isteyen oldu mu?
Eğer kardeşime bir şey yaparsan inim inim inletirim seni.
Yağmur'la Eda'yı bırak. Teke tek hesaplaşalım Kenan. Masum insanların hayatlarıyla oynamayalım.
Geç bunları Harun Arslanlı. Senin aklına göre hareket edecek değilim. Oyun belli. Ama kurallarını değiştiriyorum. Kardeşimi ver. Ben de elimdekilerden birini vereyim.
Zaten seçim yapmamı istemedin mi? İkisinden birini seç demedin mi? Değişen ne?
Bu kez farklı dostum. Kardeşime karşılık biri. Hayır dersen ikisi de ölür. Elinde hiçbir şey kalmaz.
Ne oldu? Kafan karıştı yine senin. Hadi karar ver.
Tamam. Kabul ediyorum.
Şimdi söyleyeceğim yere kardeşimi getireceksin. Artık oyun oynamak yok. Çünkü oyun bitti. Anlamadığın bir şey var mı Harun Arslanlı?
Tamam. Sen kazandın.
O zaman artık zor kararı duyalım senden. Hangisi? Sevdiğin kadın mı? Yoksa kızın mı? Hangisini getireyim sana? Son kez soruyorum. Hangisi?